Selamlar, günlük akışa hoş geldiniz. Bugün akışımızda bizi geçmişe, o bisiklet sürdüğümüz, dizlerimizin kanadığı ama yaraların en çok ruhumuzda iz bıraktığı zamanlara götürecek bir dev var. O dev King. King'in tuğla gibi eseri, 1200 sayfalık kitabı O. Çoğunuz onu kırmızı balonlu ürkütücü palyaço ile biliyorsunuz. Ama ben bugün size palyaçodan bahsetmeyeceğim. Ben bugün size bir grup çocuğun büyürken neleri unuttuğundan ve bir yazarın, yani kralın, yani King'in çocukluk korkularını nasıl birer canavara dönüştürdüğünden bahsedeceğim. Işıkları açık bırakın, Derry kasabasına iniyoruz. Hikayemiz Derry adında yüzeyde sakin ama altında kötülük akan bir kasabada geçiyor. 7 çocuktan oluşan Kaybedenler Kulübü, kasabanın altındaki kanalizasyonlarda yaşayan ve çocukların korkularıyla beslenen, şekil değiştiren bir varlıkla, yani o ile savaşıyor. Ama King burada zamana karşı oynuyor. Zamanla oynuyor aslında. Kitap iki paralel çizgide ilerliyor. Bir yanda 1958 yılında bu çocukların ona karşı verdikleri ilk savaşı okuyor. Diğer yanda ise 1985 yılında artık büyümüş, başarılı ama geçmişlerini tamamen unutmuş yetişkinler olarak verdikleri sözü tutmak için Derry'e dönüşlerini izliyoruz. Çocukken yendikleri o şeyi yetişkinken hatırlamak bile onlara ağır geliyor. Arkadaşlar, bu kitabı ilk okuduğumda beni en çok çarpan karakter tabii ki Bill oldu. Bill grubun lideri ve yetişkinliğinde çok başarılı bir korku yazarı oluyor. Ama ilginç olan ne biliyor musunuz? Çocukken yaşadığı o travmayı kardeşinin ölümünü yazdığı kurgularla yamamaya çalışıyor. Hep konuşuruz ya, hep söyleriz ya neden yazıyoruz diye. King bu kitapta bize cevabı veriyor. Unutmamak için. O aslında sadece bir canavar değil. O çocukken yatağımızın altındaki canavar, okulda zorbalık yapan çocuk, ailelerimizin ilgisizliği. Yetişkin olduğumuzda bu korkuları mantıkla bastırıyoruz, unutuyoruz. Ancak King ne diyor bu konuda biliyor musunuz? Korkularınla çocuk safiyetinde inanarak yüzleşmezsen onlar seni yetişkinken en zayıf anında yakalar. Kitabın en sevdiğim kısmı kanalizasyon. Bilinçaltımız gibi bütün pislikleri, korkuları oraya atıyoruz ve sifonu çekiyoruz. Ama aşağıda, aşağıda hepsi yüzüyor. Ve ne yazık ki hepimiz aşağıda kendimizi yüzerken buluyoruz.
1000 sayfayı devirmek sakın ha gözünüzü korkutmasın. Sayfalar arasında sadece bir korku hikayesi değil, kaybolan çocukluğunuzdan parçalar bulacaksınız. Benim için o bir büyüme sancısıdır. Peki, soruyorum size dostlar. En çok korktuğunuz şey neydi sizin? Ve bugün karşınıza çıksa onunla nasıl savaşırdınız? Lütfen yorumlarda bunu paylaşalım ve konuşalım. Günlük Akış ailesine katılmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki akışta daha aydınlık sularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.